Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere bir saatlik periyotlarda çalışan çok güzel bir al sat stratejisini anlatacağım. Bu strateji bir yeni bir stratejidir. Bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senetlerinde ve forex gibi farklı paritelerde de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde vadeli işlemlerde işlem yapıyorsanız hem long yönlü hem short yönlü işlemlerde çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Anlatmış olduğum stratejide iki farklı indikatör kullanacağız. Kullanmış olduğumuz indikatörlerin girdi ayarlarını değiştirerek bir saatlik grafiklerde maksimum kar oranını hedeflemiş olacağız. Bu stratejide doğru bir al koşulu nasıl oluşur, doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunları sizlere püf noktalarıyla anlatacağım. Ve yine aynı zamanda stop olmamız gereken yerler nelerdir? Bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Anlatmış olduğum eğitim videolarının devamının gelmesini istiyorsanız da eğitim videolarımızı beğenerek ve kanala abone değilseniz de kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sizlerin beğenileri sayesinde ben sizlere her gün farklı farklı al sat strateji eğitim videoları çekmeye devam ediyor olacağım arkadaşlar. Lafı çok fazla uzatmadan eğitim videomuza geçiyorum izninizle. Her zaman söylemiş olduğum gibi anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle karşımda bir kripto para birimi olan Bitcoin'in grafiği açık arkadaşlar. Ve grafik periyodumuz bir saatlik. bir saatlik grafik periyodunda, bir saatlik zaman aralığında en iyi sonucu alıyoruz ve en iyi bir saatlik grafikte çalışıyor. Mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyoruz ve göstergeler kısmına geldiğimiz zaman sizler için daha önceden favorilerime eklediğim iki tane indikatörüm mevcut. Bunlardan biri Alpa Trend, Kıvanç Özbilgiç hocamızın yayınlamış olduğu indikatör. Diğeri ise gö- göreceli güç endeksi dediğimiz R S I indikatörü arkadaşlar. İki indikatörümüze de birer kere tıkladıktan sonra indikatörlerimiz bizim karşımıza geleceklerdir. Ekranımı, ekranımı büyütüyorum daha iyi anlatabilmek için. Öncelikle Alpa Trend indikatörümüzü açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bizlere buy ve sell sinyalleri veriyor. Ve ayrıyetten de bir trend indikatördür. Trend çizgisini bizlere çekiyor. Ardından R S I indikatörümüzü açıyoruz ve R S I indikatörümüzün girdi ayarlarına geliyoruz. R S I'nin uzunluğunu yirmi bir yapıyoruz. Ve öncelikle görmüş olduğunuz gibi Miami indikatörümüzde trend direnç bölgelerimiz ve trend destek bölgelerimizi bizlere veriyor indikatörümüz. Yine aynı şekilde Hermes Money Concept indikatörümüzde ise market kırılımlarını, bunlar bizim için çok önemlidir. Market kırılımlarını çok iyi bir şekilde görüyoruz ve likitasyon bölgelerini buy side ve sell side bölgeleri olarak görüyoruz. Yurt dışında çok yüksek miktarlara beş yüz dolara satan var, iki bin dolara satan var.
üç yüz elli dört yüz dolara satan şekilde birçok kullanıcı mevcut arkadaşlar. Tabii ben de ufak ve cüzi miktarda bu indikatörü satıyorum. İndikatörle ilgilenmek isteyen arkadaşlara, detaylı bir şekilde videosunu izlemek isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmında indikatörün detaylı bir şekilde anlatım videosu mevcuttur. İlgilenen arkadaşlar da Telegram kanalımıza gelerek bizimle iletişime geçebilirler. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlarımızda market çizimleri mevcuttur. Market kırılımı altında fiyatlarımızda bir kapanış geldiğinde fiyatların düşüş yönünde olduğunu öngörüyoruz. Yine aynı şekilde fiyatlarımızın veya da destek bölgelerimizin üzerinde bir kapanışlar geldiğinde fiyatların yukarı yönlü yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi destek bölgelerimizin çok iyi bir şekilde iğneleme dediğimiz, yani fitil atarak çalıştığını yine aynı şekilde görüyoruz ve market bölgemizin altındaki bir kapanışta destek bölgemize kadar bizleri fiyatla götürebiliyor arkadaşlar. Geçmişe doğru baktığımız zaman yine market bölgelerinden daha net bir bölge göstermek istiyorum sizlere. Market bölgeleri üzerindeki kapanışlar bizleri her zaman söylemiş olduğum gibi yeni bir oluşuma götürecektir. Yeni bir oluşuma götürürken de fiyatların yükseldiğini, yani ilk direnç noktamıza kadar bizleri götürüyor. Direnç bölgelerimizin üzerindeki bir kapanışlar da her zaman bizi bir sonraki direnç bölgemize kadar taşıyor arkadaşlar. İlgileniyorsanız videonun açıklamalar kısmında hem videonun indikatörlerin detaylı anlatımı var hem de Telegram adresimiz mevcuttur. Teşekkürler. Hareketli ortalama uzunluğunu yirmi bir yapıyoruz arkadaşlar ve time frame dediğim, yani hangi periyottan zaman aralığını çeksin dediğimiz zaman bir saatlik periyotlarda dört saatlik time frame'i kullanıyoruz arkadaşlar. Yani bir saatlik grafikte işlem yapıyorken bizim dört saatlik grafikten R S I'yi çekmemiz gerekiyor. O yüzden dört saatlik olarak ayarlıyoruz. Ve R S I'nin içinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kendi içinde bir hareketli ortalaması mevcut. Ve biz buradaki hareketli ortalamayı baz alarak kullanmış olduğumuz stratejiyi en iyi şekilde kullanmaya çalışacağız. Yani aslında R S I bizler için bir teyit indikatörü, aynı zamanda da işleme girmemiz için bir al koşulunu ve bir sat koşulunu bizlere karşılıyor olacak. Öncelikle A T Alpha Trend indikatörümüz adından da anlayacağınız gibi bir trend indikatörü. Bizim burada yapmamız gereken arkadaşlar, trend indikatörlerini biliyorsunuz. Trend indikatörleri trend bitmeden sinyal vermez. Bazı durumlarda kârdayken ve trend bitiminde işlemden çıkalım dediğimiz zaman elimizde olan mevcut yüzde iki, yüzde üç karı bazen o trend bitiminde veriyoruz. O yüzden genelde trend stratejilerinde, trend indikatörü kombinasyon, kom-, kombinasyonlarında take off profitlerimizi kendimizin daha önceden belirlememiz gerekiyor. Örnek veriyorum, bir saatlik bir grafikte işlem yapıyorsak yüzde bir, yüzde bir buçuk, yüzde iki tarzında kar oranlarımızı kendimizin işleme girdikten sonra belirleyip yine aynı şekilde stop noktamızı da belirlememiz gerekiyor. Öncelikle bizim için bir sağlıklı al koşulu nasıl oluşur, sağlıklı sat koşulu nasıl oluşur, stop olmamız gereken yerler nelerdir, bunlar hakkında şimdi sizlere çok güzel örnekler vereceğim.
Görmüş olduğunuz gibi alfa trendde bize burada bir buy sinyali geliyor ve bu buy sinyali geldikten sonra arkadaşlar biz R S I'ye bakıyoruz. R S I'da nereye bakıyoruz? R S I'da kendi içinde bulunan hareketli ortalamasını, sarı çizgimiz hareketli ortalama, arkadaki mor çizgimiz ise R S I'nin kendi sinyal çizgisi arkadaşlar. R S I'miz hareketli ortalamasını yukarı yönlü kesmesi gerekiyor. Baktığımız zaman burada bir kesişim olduğunu görüyoruz ve bu mum kapandıktan sonra zaten otomatik olarak buradaki mum da kesişiyor, buradaki mum da kesmiş durumda oluyor. Ve buradaki mum da bizim artık sinyale girmemiz, yani al koşulundaysak al sinyaline girmemiz gerekiyor. Ve buradaki al sinyaline girdikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim tepemiz yüzde üç nokta doksan dört, yani yüzde üç nokta doksan dörtlük bir kar oranı veriyor. Şimdi buradaki kar oranını yüzde üç nokta doksan dördü alabiliriz. Ama bizim stop olmamız gereken yer, stop olmamız gereken yer diyorum. Yani normalde işlemden trend indikatörlerinde bizim işlemden çıkmamız gereken yer arkadaşlar, alfa trend indikatörünün kendi trend çizgisinin altında kapanış yaptığı yerde bizim stop olmamız gerekiyor. Yani o da şuradaki muma tekabül ediyor. Yani buradaki mum, mumu kapanışı yaptıktan sonra yüzde bir nokta altmış dokuzluk kar al stopumu koyarım ve yüzde bir nokta altmış dokuzluk karımı işlemden alıp çıkarım. Bu şekilde uygularım. Veya da görmüş olduğunuz gibi bir buy sinyaline girdik. Buy sinyaline girdikten sonra oldu da fiyat terse döndü ve bir anda alta kırdı fiyat. Alta kırarsa da yine alfa trend indikatörümün kendi trend çizgisinin altında bir mum kapanışı yapıyorsa orada da stop olabilirim arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi burada alfa trendimizin içerisinde bir histogram belirliyor. Yani bir transparan. Buy sinyalindeyken yeşillerin daha güçlü olduğunu görüyoruz. Sat sinyalindeyken, yani sell sinyalindeyken kırmızının daha fazla olduğunu, yoğun olduğunu görüyoruz. Bu durumlarda buradaki yeşillik bittiğinde arkadaşlar, yani şuradaki muma tekabül ediyor. Buradaki yeşillik bittiğinde şuradaki mum da bitiyor veya buradaki muma tekabül ediyor. Bunu beklemeden de, yani şuradaki mumu beklemeden de burada stop olabiliriz. Peki orada stop olursak bizim karımız kaç olacak? Burada sinyale giriyoruz. Düzeltiyorum. Burada sinyale giriyoruz. Ve burada stop olursak da yüzde iki, yüzde iki nokta sıfır ikilik bir kar oranımız olmuş olacak. Buradaki bizi stop ettirecek sinyallerden herhangi biri geldiğinde bizim stop olmamız gerekiyor. Yani stop kurallarına uymamız gerekiyor. Veya da R S I'miz bir anda aşağı yönlü kırarsa oraya da, orada da stop olmamız gerekiyor. Bu bir sell buy sinyali için geçerliydi. Şimdi sat sinyali olarak baktığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir sell sinyalimiz gelmiş. Buradaki sell sinyaline uyabilmemiz için alt tarafta bulunan R S I'mizin hareketli ortalamasını aşağı yönlü kesmesi gerekiyor. Burada baktığımız zaman bir fake sinyal olarak değerlendiriyoruz. Evet, bak bakıyoruz. Sell sinyalinin fiyat üzerine çıkıyor, üzerinde kalıyor. Hala R S I'miz hareketli ortalamasını aşağı yönlü kesmemiş ve hareketli ortalamayı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada aşağı yönlü kesiyor. Ekranımı biraz küçülteyim. Burada aşağı yönlü kesiyor. Burada aşağı yönlü kestikten sonra görmüş olduğunuz gibi Buradaki mumda tam kesişimi görüyorum ve ben artık burada işleme giriyorum. Burada işleme girdikten sonra şuradaki mumda işleme girdikten sonra benim stop olmam gereken yer, yani ilk yerim burası olarak görünüyor. Yani bakın buradaki çoğunluk gidiyor. O da şuradaki muma tekabül ediyor. yüzde dört nokta doksanlık bir kar oranım var. Burayı niye stop olarak belirledim? Bakın kırmızının histogramdaki, yani transparan olan kırmızının artık rengini kaybettiği tek bir çizgi haline dönüştüğü yer burası. Ve burada benim stop olmam gerekiyor. Veya da bunun kendi içinde arkadaşlar, örnek veriyorum, şuradaki mum düz değil de bunun üzerinde bir kapanış yaptı. Ortalama şuralarda bir kapanış yaptı. Bu sefer de benim bunu beklemeden burada stop olmam gerekiyordu. Yani ilk stop önceliğim hangisi gelirse benim orada stop olmam gerekiyor. Ama buraya baktığımız zaman bize ilk stop veren yer burası. O da yaklaşık yüzde dört nokta seksen sekizlik bir kar oranını bizlere veriyor. Eğer buradaki hareketli orta, burada bir sinyal gelmeseydi ve devam etseydi de burada stop olmamız gerekiyordu. Yani şuradaki muma göre, çünkü üzerinde bir kapanış o da yapmış. Burada olsaydık da stopumuzu üç eksi yüzde üç nokta yetmiş birlik bir kar oranıyla buradan yine çıkacaktık. Yani kar stopumuz olacaktı. O yüzden arkadaşlar çok iyi bir şekilde stratejimizi kurallarına uymamız gerekiyor. Kurallarına uyduğumuz sürece zaten kar almama gibi ihtimalimiz yok. Stop olmak sizi zarar ettirmez, tam tersi size para kazandırır ve işlemlerden çok rahat bir şekilde çıkabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden stop kurallarımıza lütfen uyalım. Tabii ki de kusursuz sinyal vermez, illaki hataları olur ama buradaki hataları düzeltmemiz gerekiyor. Burada bir al sinyalimiz var, yani bir buy sinyalimiz var. Buradaki buy sinyaline uymuyoruz. Bunun sebebi de şu arkadaşlar, onu da hemen söyleyeyim. Stratejimizin kurallarımız, kurallarında R S I çizgimizin yeni kesmesi veya da bir mum önce filan kesmesi gerekiyor. Ama baktığımız zaman R S I çizgimiz buradaki mumda kesmiş. O yüzden buradaki sinyale, buradaki buy sinyaline uymuyoruz arkadaşlar. Buradaki sinyal bizim için bir geçersiz sinyaldir. Şimdi sorabilirsiniz hocam burada sell sinyali geldi. Görmüş olduğunuz gibi niye buna uyum Niye, neden burada buna uyduk? Burada da aslında buna uymadık. Buradaki sell sinyalini arkadaşlar. Ne zaman ki aşağı yönlü kesti ve fiyatlar sell sinyalinin trendinin aşağısına düştüğü zaman biz sinyale girdik. Yani buradaki sinyale uymamakla buradaki sinyale uymak arasında dağlar kadar fark var. Umarım bu aradaki ince çizgiyi anlamıştırsınız. Yine biraz daha geriye doğru gittiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi yine bir sell sinyalimiz gelmiş ama burada R S I'miz yine bunu desteklemiyor. R S I'miz hareketli ortalamanın üzerinde kalıyor. Benim için sağlıklı bir sat sinyalinin oluşabilmesi için R S I'nin altına düşmesi gerekiyor. Yani R S I'yi aşağı yönlü kesmesi gerekiyor hareketli ortalamayı. Baktığımız zaman R S I'yi aşağı yönlü burada kesiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bir R S I'yi aşağı yönlü kesmiş oluyor. Ve R S I'yi aşağı yönlü kestikten sonra görmüş olduğunuz gibi fiyat tekrar yukarı çıkıyor ve şurada hemen hemen Şurada girdiğimizi varsayalım. Şurada bizi stop ettirdi. Yani stop kuralımıza göre gidiyoruz. sıfır nokta seksen dörtlük bir stop ettirdi ve sıfır nokta seksen dörtlük bir zarar gördük. Bir saatlik mumda. Ama ardından fiyat altına düştüğü için benim tekrardan burada işleme girme ihtimalim var. Görmüş olduğunuz gibi. Hadi buradaki mum kapandı. Biz tam net aldık. Buradaki mumda tekrardan işleme girdim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ve bak, baktığım zaman beni stop ettirdiği ilk yer yani şuradaki mum. Bakıyorum bu değil. Buradaki mum. Buradaki mumun kapanışına ben stop oluyorum. Ve yaklaşık yüzde iki nokta yetmiş beşlik kar oranımı alıyorum. yüzde sıfır nokta seksenliği, hadi onu yüzde bir diyelim. yüzde birlik bir zararım olmuştu burada. Burada da iki nokta yetmiş beşlik karı aldım. Ortalama bir nokta yetmiş beşlik kar, karımı yine almış oluyorum arkadaşlar. Yine zarar etmemiş oluyorum. Yani burada her ne kadar stop olsam da işlemin kuralına uyduğum için ve işlemden kuralına göre girip kuralına göre çıktığım için burada yüzde sıfır nokta seksenlik zararı burada iki nokta yetmiş beş ile tolere etmiş oluyorum ve ben yine kârda olmuş oluyorum. O yüzden buradaki çizgileri kurallarına göre uymak ve kurallarına göre hareket etmek bizler için daha avantajlı olacaktır. Biraz daha geriye doğru gittiğimizde bakın bir buy sinyalimiz söz konusu. Bir buy sinyali burada geliyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi baktığımız zaman buy sinyalimiz burada geliyor. Burada geldikten sonra çizgimiz hemen hemen şuradaki mumda, tam şuradaki mumda bir düze bağlıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir düze bağlıyor. Yani burada da beni bir stop ettiriyor ama ne kadar stop ettiriyor? Bakalım, şu mum değil, şuradaki mum. Hatta beni stop ettirmiyor burada. Hemen hemen sıfır nokta sıfır dört, yani ne karım var ne zararım var. Yine işlemde kalıyorum. Baktığımız zaman R S I'miz yukarı yönlü kesmiş. Evet, gayet güzel, sağlıklı ama çizgimiz düz gidiyor. Ben burada komisyona bir miktar para ödüyorum ve burada işlemi takip ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın buy sinyalimiz aynı anda kesişimlerimiz geldiği için benim trendim devam ediyor. Burada hem R S I'yi teyit ediyorum hem alfa trendi teyit ediyorum. Benim sinyalim devam ediyor ve sinyalim burada artık ark içinde bulunan yeşil bölge açılıyor ve artık buradaki trendin daha güçlü olduğunu ve yeni bir trendin başladığını bana gösteriyor. Ne yapıyorum? Buradaki yeşilliği gördükten sonra hemen tekrardan ben şu bölgede, yani şu bölgeden işleme giriyorum. Nereye kadar? Yine buradaki kırmızılığa kadar. Yani şuradaki bunda kapandı, bunda işlemden çıktık. Yaklaşık yüzde bir nokta altmış dokuzluk karımızı aldık. Görmüş olduğunuz gibi. yüzde bir nokta altmış dokuzluk karımızı buradan aldıktan sonra arkadaşlar bakın yine sistemi te- takip edebiliriz. Bu sefer sistemi takip ederken, yani kombinasyonumuzu takip ederken bize bir buy sinyalini burada vermiş yine görmüş olduğunuz gibi şu kırmızı mumda.
Ve tepeye kadar git, tepeye kadar gitmemize gerek yok. Bizi burada kar stop ettiriyor çünkü çizgimiz burada düze varıyor. Görmüş olduğunuz gibi yüzde iki nokta elli dörtlük bir kar oranını buradan almış oluyoruz. Ama burada bir de şu var. Görmüş olduğunuz gibi R S I'nin yetmiş bölgesinin üzerine çıktığında görüyoruz. R S I'de bizim mantığımız neydi? yetmiş bölgesinin fiyat üzerine çıktığında aşırı alım bölgesi olduğunu ve aşırı alım bölgesinde olan fiyatlar, fiyatlarda ise her an düşüş gelebileceğini, aşağı yönlü bir satış gelebileceğini öngörüyorduk. Eğer buradaki taktiği, yani buradaki buna uyarsak da, buradaki R S I'ye uyarsak da arkadaşlar bizim burada satmamız gerekiyor. O da yaklaşık yüzde iki nokta doksan dokuzluk bir kar oranı yapıyor bizlere ve buradaki kuralı da bu şekilde uymuş oluyoruz. Yani arkadaşlar benim anlatmak istediğim aslında şu: bir trend indikatöründe iki farklı, üç farklı sizlere stop olmamız gereken yerler hakkında bilgiler verdim. Hangisinin önceliği daha önce gelirse ona uymamız gerekiyor. Kuraldan şaşmamamız gerekiyor. Örnek veriyorum, işleme girdiniz, yüzde bir stop oldunuz. Piyasaya küsmeden yine işleme devam edin. Eğer pozisyonunuz devam ediyorsa yüzde birlik bir stop oldunuz. Az önce de gösterdim. yüzde birlik bir stop sizi üzmesin. Eğer işlem devam ediyorsa arkasından yeni işleme girip bir sonraki işlemde yüzde iki buçukluk, hatta burada da gördük yüzde iki nokta yetmiş beşlik bir kar oranı verdi. Oradaki yüzde biri oraya kesersiniz. Yine sizin cebinize girecek olan para yüzde bir nokta yetmiş beşlik bir kar oranı olacaktır. Yani bu tarz durumlarda stop olmak sizi korkutmasın. Olabildiği kadar istikrarı sağlayabilmek. İstikrarı ne kadar sağlarsak o kadar fazla kazançlı oluruz arkadaşlar. Anlatmış olduğum eğitim videolarının devamının gelmesini istiyorsanız da eğitim videolarımızı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Çünkü sizin beğenileriniz sayesinde ben her gün sizlere yeni ve farklı al sat strateji videoları anlatıyor olacağım. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.